Merhabalar arkadaşlar. Megane 4 için ürettiğimiz Piano black plastik, ABS plastik arka stop çerçevesinin montajını size göstereceğim. Altta çift taraflı bant var. Yapacağınız sadece açıp yapıştırmak. Bir de diğer tarafını göstereyim size. Evet arkadaşlar, bu tutuyor bu şekilde. Detaylı bir göstereyim size. Normalde farın yanmasına herhangi bir engeli yok. Arabaya çok tok ve diri bir hava katıyor. Bu yeni ürettiğimiz, Aty Garaj olarak yeni ürettiğimiz bir üründür. Biliyorsunuz daha önce kolçaklarımız vardı ürettiğimiz. Bununla ilgili sorularınız olursa bana WhatsApp'tan ya da YouTube videolarım altından yazabilirsiniz. İyi günler.